Eti nasıl pişirmek istedin?
Tavada yağla.
Derece olarak diyorum oğlum.
Derece olarak altmış derecede pişirmek istedim ama dere- dereceyi...
Ya oğlum sen bana sınav olarak mı geldin buraya?
Ha, az pişmiş. Hayır şefim.
Ya Rabbim seni sınav olarak mı gönderdi bana?
Hayır, sınavda olan benim şefim.
Benim ben.
Ya hayat bir sınav ama.
Ben tav- nasıl pişirmek istedin diyorum, tavanında diyorsun ya.
Şey, orta pişmiş pişirmek istedim.
Yanına koymuş olduğun sosu nasıl yapmak istedin? Ekşi, acı, biraz mayhoş geldi bana.
Ee, tatlı bir sos yapmak istedim.
Mayhoş olsun istemedin mi?
Ee, mayhoş.
Ne demek diyeceksin?
Mayhoş, böyle ağızda gelen mayhoş bir tat.
Nasıl bir tat?
Ne demek?
Nasıl bir tat şefim?
Kelime içinde
Mayhoş ne demek?
<laughs>
mayoşu kullan Tuna.
Mayhoş bir insanım diye. Bilmiyorum. Gülmeniz iyi bir şey mi?
Ha, genelde pek gülmem, o yüzden mi sordun?
Evet.
Belli olmuyor. Oğlum sen kamera şakası falan değilsin değil mi?
<laughs> Değilim.
He?
Keşke olsa mıydım şu an?
Keşke olsaydın demeye gidiyor iş oralara.
Of.
Ya. Şimdi ben ne deyip sana?
He de şefim. Sokağa çıkma yasağı başlayacak. <laughs> Gitmem gerekiyor.